İyi günler. Ben Doçent Doktor Cenk Evren. Ee, biliyorsunuz odyometri ile ilgili kısa videolar yapmaya çalışıyorum. Ee, bugünkü videomu eşik hesaplama üzerine ayırmak istedim. Çünkü öğrencilerimiz bazen eşik hesaplarken zorluk yaşıyorlar. Ee, en azından onları biraz örnekler üzerinde göstermek istiyorum. Bildiğiniz gibi eşik ortalaması alırken hava yolu ve kemik yolunun ayrı ayrı ortalamasını alıyoruz. Ee, normalde beş yüz, bin, iki bin hertz frekanslardaki eşikleri, desibellerini toplayıp üçe bölüyoruz. Ama bazı kitaplarda ve S U T'ta, S U T dediğimiz sağlık uygulama tebliği, yani devletin resmi tebliğinde artık beş yüz, bin, iki bin ve dört bin hertz'teki e, desibeller toplanıp dörde bölünüyor. Yani bir aritmetik ortalama almamız gerekiyor. E, bu tamamen bir matematiksel bir işlem aslında. Yani çok kafayı karıştıracak bir işlem değil. Ee, bir on tane resim var ya da on tane on iki tane resim var. Ee, onun üzerinde tek tek göstermek istiyorum. Dilerseniz başlayalım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Resim birde dilerseniz sağ kulağın hava ve kemik yolu eşiklerini hesaplayalım. beş yüz hertz'te sağ kulak altmış desibelde. bin hertz'te elli desibelde. Yani altmış artı elli eşittir yüz on. iki bin hertz'te otuz beş desibelde. yüz on artı otuz beş eşittir yüz kırk beş. Böl üçe yaklaşık kırk sekiz olarak gelecektir. Kemik yoluna baktığımız zaman ise gene beş yüz hertz'te altmışta, binde, ellide, iki bin hertz'te otuz desibelde çıkmış. O da yaklaşık üçe bölünce toplamını kırk yedi oluyor. Yani bu hastanın sinirsel tarzda bir işitme kaybı mevcut. Resim ikiye gelelim. Şekilde gördüğünüz resim ikide de bu sefer sol kulağı hesaplayalım dilerseniz. Biliyorsunuz sol kulak mavi olan kulaktır. beş yüz hertz'te yirmi beş desibelde hava yolu. bin hertz'te otuz desibelde. yirmi beş artı otuz eşittir elli beş. iki bin hertz'te yirmi desibelde elli beş artı yirmi eşittir yetmiş beş. Böl üçe yirmi beş. Kemik yolu çakışık olduğu için bu hastanın hava ve kemik yolu yirmi beşe yirmi beş sol kulağında. Sağ kulak için de hesaplayalım. Sağ kulak kırmızı olandı biliyorsunuz. Sağ kulakta beş yüz hertz'te otuz beş desibelde. bin hertz'te gene otuz beş desibelde eşittir yetmiş. iki bin hertz'te yirmi beş desibelde eşittir doksan beş. Böl üçe yaklaşık otuz iki.
Yani sağ kulakta da otuz ikiye otuz iki sinirsel tarzı bir işitme kaybı mevcut. Resim üç. Resim üçte gördüğünüz gibi sağ kulak tamamen normal sınırlarda ama sol kulakta bir iletim gepi mevcut. Sol kulak beş yüz hertz'te kırk beş, bin hertz'te kırk, hava yollarını açıyoruz şu anda. iki bin hertz'te otuz. kırk beş artı kırk, seksen beş artı otuz, yüz on beş bölü üçe yaklaşık otuz sekiz. Bu hastanın kemik yoluna baktığımız zaman ise kemik yolu maskeli yapılmış hatta. beş yüz hertz'te on, binde on, yirmi, iki binde beş, yirmi beş bölü üçe sekiz. Yani bu hastanın sol kulağında otuz sekize sekizlik iletim tipi bir işitme kaybı var. Büyük ihtimalle bir efüzyon otit media hastası olabilir. Bir kronik otit hastası olabilir. Travmatik perforasyon olabilir. Sadece buna görerek tabii bir tanı koyamazsınız. Buna göre ne diyoruz biz? Sol kulağında hafif derecede iletim tipi bir işitme kaybı mevcut. Sadece o. Bunun başka bir yorumu yok. Dördüncü resme geldiğimiz zaman sol, sol kulağı hesaplayalım. Sol mavi biliyorsunuz. beş yüz hertz'te hava yolu yirmide. bin hertz'te on beşte otuz beş. iki bin hertz'te gene yirmide elli beş. Bölü üçe yaklaşık on sekiz. Kemik yolu beş yüzde biraz daha yukarıda. Yaklaşık on beşte. binde on beşte eşittir otuz. iki binde yirmide eşittir elli. Bölü üçe o da yaklaşık on yedi. Yani bu hastanın sol kulağı da on sekize on yedi sinirsel tarzda, aslında bu da bir kayıp da diyemeyiz. Sinirsel tarzda bir. Yani bu hastanın sol kulağında hava yolu on sekiz, kemik yolu on yedi desibelde. Şimdi bu tabii ki gördüğünüz gibi bir aritmetik ortalama. Bu hasta büyük ihtimalle presbiakuzi hastası olabilir. Yaşla beraber sinirsel tarzda bir işitme kaybı olabilir. Gürültüye bağlı bir işitme kaybı belki olabilir. Şimdi ben burada hastalara anlatırken mesela Türkçe olarak anlatmak zorunda kalıyorsunuz hastaya tabii. İnsanlara böyle desibeldi, frekanslı filan e, kafa karıştırmanın bir anlamı yok. Aynen şöyle anlatıyorum. Aklınızda olsun.
Mesela diyorum belli frekanslar vardır duyduğumuz, belli ses şiddetleri vardır. İnsan kulağı diyorum yirmi bin hertz'e kadar duyar. Yani biz bu işitme testini daha ilerletebiliriz. Türkçe olarak açıklamak gerekirse diyorum, sizin diyorum sol kulağınızda iki bin hertz'teki frekansları duyan hücrelerin yüzde yirmisi artık çalışmıyor. Ama dört bin hertz'e geldiğimiz zaman, yani ses inceldiği zaman artık hücrelerinizin yüzde ellisi çalışmıyor. sekiz bin hertz'e daha da ses inceldiği zaman artık hücrelerinizin yüzde yetmişi maalesef çalışmıyor diyorum. Yani bu hastanın eşiklerine sadece bakarsanız, grafiğe bakmazsanız kulakları normal. Ama bu tamamen sadece bir aritmetik ortalama. Gördüğünüz gibi gerçeği bazen de ifade etmiyor. Bu hastanın ince seslerde duymada çok fazla zorlanması mevcut. Ki yüksek frekans odyometriye geçsek, yani sekiz bin hertz'ten de yukarısını ölçsek büyük ihtimalle gitgide aşağıya doğru inecek. Yani bu hasta ince sesleri duymakta son derece zorlanıyor. Resim beşe baktığımız zaman sol kulak tamamen normal. Sağ kulak beş yüz hertz'te hava yolu elli beş, bin hertz'te elli yani yüz beş, iki bin hertz'te otuz beş yani yüz kırk. Bölü üçe kırk yedi. Sol kulağın zaten normal olduğunu söyledik. Sağ kulağın kemik yolunda ölçersek beş yüzde kırk beş, binde elli eşittir doksan beş, iki binde otuz eşittir yüz yirmi beş, bölü üçe yaklaşık kırk iki. Yani bu hastada kırk yediye kırk iki sinirsel tarzda bir işitme kaybı mevcut. Buna mix diyemiyoruz. Çünkü mix demek için kemik oranı düşük olması ama hava ile kemik arasında en az bir on desibel fark olması gerekiyor. Bu sinirsel tarzda bir işitme kaybı. Özellikle pes tonları tutan bir işitme kaybı olduğu için e, ilk planda düşündüğümüz ayrıcındaki en önemli hastalık bu hastada Meniere sendromu ya da Meniere hastalığıdır. Resim altıya geldiğimiz zaman sağ kulağa bakarsak beş yüz hertz'te kırk beş, bin hertz'te kırk beş, doksan etti. iki bin hertz'te otuz eşittir doksan artı otuz yüz yirmi bölü üçe kırk. Sağın hava yolu kırk desibelde. Sağın kemik yoluna bakarsak beş yüzde on beş, binde on beş eşittir otuz, iki binde on, otuz artı on eşittir kırk, bölü üçe yaklaşık on üç. kırka on üç iletim tipi bir işitme kaybı mevcut.
Resim yediye geldiğimiz zaman her iki kulak da hemen hemen simetrik. Sol kulağı hesaplayalım. Sol kulağın hava yolu beş yüzde kırk, binde kırk, iki binde kırk, kırk artı kırk artı kırk yüz yirmi bölü üçe e tabii ki gene kırk. Sol kulağın kemik yolu ise beş yüzde on, binde on, iki binde on, on artı on artı on otuz bölü üçe e tabii ki gene on, yani kırka on. Bu hastanın her iki kulağında da gördüğünüz gibi iletim tipi bir işitme kaybı var. E, timpanoda eğer tip B çıkarsa tabii ki bu hastadaki en önemli tanımız, tek tanımız efüzyonlu otitis mediadır. sekizinci resme geldiğimiz zaman burada bir işaret var gördüğünüz gibi. Buraya bir kırmızı işareti kendim koydum tabii ki. Şimdi sol kulağı hesaplayalım. Sol kulağın beş yüzde kırk beş, binde kırk eşittir seksen beş, iki binde elli, seksen beş artı elli eşittir yüz otuz beş, bölü üçe kırk beş. Gene sol kulağın kemik yoluna baktığımız zaman beş yüzde beş, binde on eşittir on beş oldu. Ama iki binde bir düşüş var bakın. iki binde nereye düşmüş? otuza. on beş artı otuz eşittir kırk beş bölü üçe on beş. Yani bu hastanın sol kulağında kırk beşe on beş iletim tipi bir işitme kaybı var. Bu odyometride iki bin hertz'te kemik yolundaki böyle düşüş ve iletim tipi bir işitme kaybı bizim için otosklerozu düşündürmekte şiddetli bir şekilde. Bu görüntünün ismi de, yani iki bin hertz'te kemik yolunun böyle düşmesinde Carhart çentiği adını vermekteyiz. dokuzuncu resimde sağ kulağı hesaplayalım. Kırmızı olanı. beş yüzde otuz, binde kırk, yetmiş oldu. iki binde yetmiş, yüz kırk. Bölü üçe kırk yedi. Kemik yolda birbirinin aynı gördüğünüz gibi bu hastada sinirsel tarzda bir işitme kaybı mevcut. Resim ona geldiğimiz zaman Gene bilateral sinirsel tarzda işitme kaybı olan bir hasta. Büyük ihtimalle presbiakuzi tarzı bir hasta bu. Sağ kulağı hesaplayalım. Kırmızı olan. beş yüzde on beş. binde yirmi beş. Ne yaptı? yirmi beş artı on beş kırk. iki binde elli. kırk artı elli eşittir doksan bölü üçe otuz. Aynı şekilde kemik yoğunluğuna da baktığımız zaman birbirine simetri gidiyor. Yani otuz otuz sinirsel tarzda bir işitme kaybı mevcut. on birinci resmimizde sağ kulağı ölçelim. Kırmızı olanı. beş yüzde elli, binde elli ne yaptı? yüz. iki binde kırk beş ne yaptı? yüz kırk beş bölü üçe kırk sekiz. Sağ kulağın hava yoluna geldiğimiz zaman beş yüzde yirmi beş, binde yirmi, kırk beş oldu toplamı. iki binde de yirmi olduğuna göre altmış beş bölü üçe yirmi iki. Yani bu hastada sağ kulağında kırk sekize yirmi iki bir işitme kaybı var. Bu ne cins bir işitme kaybıdır? Sinirsel bir işitme kaybı değil. İletim tipi bir işitme kaybı pür olarak değil. Bu mix tip bir işitme kaybı. Havayolu eşikleri normalin altına düşmüş. Havayolu kemik yolu arasında on desibelden fazla mevcut. Yani bu bilateral, daha doğrusu bilateral mix tip işitme kaybı olan bir hasta. on ikinci resme baktığımız zaman bunu en sona koydum bilerek. Artı bir özellikler var çünkü. Sol kulağı hesaplayalım tabii ki. Mavi olan sol kulak. beş yüzde otuz, binde otuz, otuz artı otuz, altmış. iki binde kırk, yüz etti. Bölü üçe otuz üç. Kemik yolu da zaten tekrar bunun üstünde. Şimdi bu hastada sol kulağında otuz üç otuz üç sinirsel tarzda bir işitme kaybı var. Ama bu kadar gösterdiğim işitme testi içinde açıkçası en ürpertici işitme testi benim açımdan buydu. Niye buydu? Çünkü bu hastada tek taraflı sinirsel tarzda bir duyma kaybı var ve de duyma kaybı özellikle tiz seslerde daha da çok artıyor.
Bu bizim için ön planda akustik nörinom şüpheli bir hastadır. Yani iç kulak tümörü şüpheli bir hastadır. E diyeceksiniz, e hocam demin de vardı bu tarz tiz tonlarda inen hasta, ne farkı var? Ama onda iki kulakta birden simetrik bir kayıp vardı. Yani şimdi presbiakuzi diyorsun. Bir hastanın ne bileyim altmış beş yaşında hasta, bir hastanın bir kulağı altmış beş yaşında da diğer kulağı otuz yaşında olacak hali yok. İkisi birden simetrik olarak düşüyor. Ama bu resimde gördüğünüz gibi bir kulak tamamen normal, öbür kulakta tiz tonlarda düşüş var. İlk planda bu hastada akustik nörinomu ekarte etmek gereklidir. Evet, eşik ölçme hesaplama alıştırmalarımız bu kadar. Umarım faydalı olmuşumdur. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir işime yarayacak mı onu da bilmiyorum. Sadece unutmayın yani. Ee, madara olmayayım en azından. Çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.